İyi pazarlar dileyelim Mehmet'e.
Günaydın Ceyda, iyi pazarlar, kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum. Senin haberinle başlayalım Mehmet. Özellikle Gedson Fernandes'in geleceği merak ediliyor. Hatta Galatasaray taraftarları da Beşiktaş taraftarları da kendi takımlarında görmek için gün sayıyorlar. Ama perde arkasında neler yaşanıyor? Bugün sen de kaleme almışsın Sabah gazetesinde. Neler söylersin?
Galatasaray'ın Ghezzal'a olan ilgisi gibi Beşiktaş'ın da bir Gedson Fernandes için girişimi var. Artık Sergen Yalçın Gedson Fernandes hamlesiyle aslında orta sahada Türkiye'nin bir numaralı takımı olmak istiyor. Ben bunu anlıyorum. Beşiktaş ama daha kiralama yoluyla bu transferi bitirme aşamasında. Galatasaray tarafından, Benfica tarafından aldığım bilgileri paylaşayım. 7 milyon euroluk bir teklif ki Galatasaray'ın halihazırdaki bu transfer döneminde Victor Nelsson'a 7 milyon euro, Cicaldau'ya 6,5 milyon euro. Tabii şurada şöyle bir fark var. Bu saydığım iki isim için Galatasaray, Romanya ve Danimarka'daki kulüplere çok uzun vadeli ödeme planları sundu. 4 yıllık, 5 yıllık taksitlere böldü diyebiliriz bu bonservis parasını. Ama Gedson Fernandes için Benfica'ya yani bayağı bir kısmı peşin olmak üzere 7 milyon euroluk bir teklif. Ama olumsuz bir yanıt. Burada Benfica tarafı şu an tok satıcı rolünde diyebiliriz ama oyuncunun mutsuz olduğu aşikar. Neden? Çünkü ana planlarda yer almıyor. Ben hala ısrarlıyım Ceyda. 31 Ağustos 1 Eylül tarihini beklememizde fayda var. Bunu açalım. 31 Ağustos Portekiz'de transfer tahtasının kapandığı gün. 8 Eylül Türkiye'de transfer tahtasının kapandığı gün. Yani hem Galatasaray'ın hem Beşiktaş'ın bir hafta süresi olacak. Ben bu hafta o periyotta, yani Eylül ayının ilk haftasında hem Galatasaray'ın hem de Beşiktaş'ın Gedson Fernandes için şartları sonuna kadar zorlayacağını düşünüyorum. Evet, Benfica tarafı Şampiyon Ligi faktöründen dolayı aklımıza da Talisca geliyor. Talisca da buna benzer şekilde Beşiktaş'a kiralanıp değerine değer katmıştı. Ama oyuncu tarafı da Galatasaray'dan, bunu Rozier'de de görmüştük. Ben Eylül ayının ilk haftasında Gedson Fernandes'in durumunun kesinleştiğini düşünüyorum ama bir gerçek var. Hem Galatasaray hem Beşiktaş şartları sonuna kadar zorlayacak. Galatasaray için de şu bilgiyi verebilirim. Galatasaray bu transfer döneminde 20 milyon euroluk bonservis harcaması yaptı. Bence en yüksek bütçeyi, yani en maksimum şartlarını Gedson Fernandes ayıracak.
Hemen Halil Dervişoğlu'nu da sormak istiyorum Mehmet. Çünkü yine bugün gazetelerde Halil'le ilgili çok sayıda haber var. Özellikle Fatih Terim'in pas bağlantılarını en doğru şekilde gol yollarında sağlayan Halil'in Halil olduğunu düşündüğü için tekrar kadroda istediğini net bir şekilde Başkan Burak Elmas'a söylediği haberleri var gazetede. Halil'le ilgili yaşanan gelişmeleri de sormak istiyorum.
Doğru haberler. Şöyle izah edelim Ceyda. Bir kadro planlaması yapıldığı zaman Fatih Hoca, Gedson Fernandes, Halil Dervişoğlu'nu ilk 11'e yazarak aslında bir planlama yapıyor. Galatasaray'ın kadrosu da malum işte 5 birlik PS maçından sonra sürekli değişmeye başladı transfere bağımlı olarak. 8 transfer var. Ben Halil ve Gedson da her zaman planlar içinde olduğunu söylüyorum. Halil'in şöyle bir önemi de var Ceyda. Şu an biz Taylan, Berkan, Kerem Aktürkoğlu'nu bu üçlüyü artı 3 Türk için yazıyoruz. Ama Halil Dervişoğlu transfer edilirse hem Kerem ara ara rotasyona gelebilir. Artı Taylan Berkan ikilisini birlikte oynama zorunluluğumuz da ortadan kalkabilir. Bu anlamda çok değerli ama Brentford kulübü de bugüne kadar 3,5 milyon euroluk bir yatırımı vardı Halil'e ve kesinlikle zarar etmek istemiyor. Konuşulan, düşünülen rakamlar da 5 milyon euro seviyesinde. Burak Elmas başkan nezdinde Brentford'la görüşmeler devam ediyordu. Gedson Fernandes'le aynı durum. İngiltere'de 31 Ağustos transfer tahtasının kapandığı gün. Ben yine ısrarlıyım. Hem Halil hem Gedson için Galatasaray Eylül ayının ilk haftasında son hamlelerini yapacak.
Ve aslında dünden bu yana çok konuşulan bir diğer konuda Galatasaray Başkanı Burak Elmas'ın açıklamalarının ardından Çaykur Rizespor'la yaşananlar, Marcao'nun cezası ardından Burak Elmas'ın açıklamaları. Bunun perde arkasını da önce konuşarak başlayalım. Sonrasında tepkileri de konuşuruz Mehmet ama başkanın özellikle Oğulcan Çağlayan'ın transferi konusunda artık Rizespor'la sulh şeklinde bir anlaşmamız olmayacaktır ifadeleri var. Bundan sonra Galatasaray yönetiminin Oğulcan'la ilgili tasarrufu nasıl olacak? Bunu sormak istiyorum ve perde arkasında neler yaşandı?
Şimdi önce perde arkasıyla başlayalım. Galatasaray ve Rizespor'un o sulh yolu dediğimiz anlaşma. 500 bin euro bonservis. Ali Yavuz Kol bonservisle birlikte veriliyor. Çaykur Rize bir geri alma koşuluyla artı Yunus Akgün'ün Atalay Babacan'da 20 maç oynama şartıyla kiralık veriliyordu. Güzel bir anlaşmaydı. Bu anlaşma tam resmiyete dökülecekti ki Sayın Başkan Burak Elmas'ın Başkan Yardımcısı Rezan Epözdemir'le birlikte değerlendirdiği o basın toplantısında ifade ettiği gibi Rize Spor tarafından tahkim kuruluna yapılmış davaların geri çekilme şartı artı işte Markan cezası öncesi bu anlaşmayı imzalayalım baskısı Galatasaray'ın masadan kalkmasına sebep oldu. Şimdi burada iki ihtimal var Ceyda artık. Galatasaray Rizespor'la sulh yolunu ortadan kaldırdı. Bu oyuncuların da transferi bu kulüplere gerçekleşmeyecek. Ya Galatasaray 1.2 milyon euroyu ödeyecek Rizespor'a, çünkü Oğulcan için çıkan sonuç o Kayseri Erciyes'e zamanında Rizespor'un verdiği 1.2 milyon euro ceza olarak yansımıştı. Bu parayı Galatasaray ödemek zorunda değil bu arada. Oğulcan da ödeyebilir ama yani Galatasaray'a 1.2 milyon euroyu ödeyip Oğulcan'a lisans çıkartacak. Başka türlü lisansı çıkmıyor çünkü Ocak ayına kadar yararlanamaz.
Ve yine mahkeme yolunda hakkını arayacak ya da direkt mahkeme yollarıyla bu mahkemeleri açalım. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, FIFA ve KAS nezdinde. Çünkü yurt içinde şu an için bir sonuç alınamadı. Uyuşmazlık Çözüm Kurulu, Tahkim Kurulu Galatasaray Oğulcan Çağlayan aleyhine karar vermişti. Ama dediğim gibi çok uzun bir süreç bekliyor mahkeme yolu. Yani bir yılı, iki yılı bulabilir sonuç alması. Tabii burada sıkıntılı süreç Oğulcan'da yaşanıyor. Açıkçası Galatasaray bir duruş sergiledi. Çünkü bu süreçte federasyon tarafından Rizespor'la Galatasaray arasındaki bu itilafa dahil olunduğunu düşündüler. Ki bunu basın toplantısında dile getirdiler. Ben bu saatten sonra dediğim gibi iki ihtimal var. Ya 1.2 milyon euro ödenir, Oğulcan'ın lisansı çıkar ya da mahkeme süreci devam eder. Oğulcan Ocak ayına kadar oynamaz.
Ve sonrasında yaşananlar birlikte başaracağız hashtag ile yeniden Galatasaray taraftarı, camiası, futbolcular sosyal medyalardan profil fotoğraflarını Galatasaray fotoğrafı yaptılar. Bu süreçle ilgili sen neler söylersin Mehmet?
Evet, sert tepkiler oldu. Camia bütünleşti diyebiliriz Oğulcan konusunda. Bu anlamda da ben Burak Elmas özelinde hiç çatlak ses çıktığını düşünmüyorum. Çünkü bir kabul edelim, marka konusunda farklı sesler vardı. Kimi taraflar oyuncunun gönderilmesi gerektiğini düşünüyordu. Kimi taraflar hani Kerem'i de eleştirenler vardı. Dediğim gibi yani burada tam tek sesten bahsedemeyiz ama Oğulcan Çağlayan konusu Galatasaray'da dediğim gibi bu anlamda bir farklı ortak sese neden oldu. Bekleyip görmek gerek. Lig başladı. Pazartesi Hatayspor maçı var. Ama tabii sıcak gelişmeler de var. Onu da belirtelim istersen Ceyda, izin olursa.
Tabii ki.
Galatasaray'ın hali hazırda yabancı kontenjanı doluydu. 16 yabancı vardı. Omar El Abdellao'nun gözünden geçireceği operasyon nedeniyle lisansı TFF'ye ve UEFA'ya bildirilmemişti. Yani 15 yabancısı var diyebiliriz ve bu süreçte Victor Nelsson'a lisans çıkmadığı için Giresun'a götürüldüğü halde kadroya girememişti. Dün itibariyle Valentin Ozornwafor'un Charleroi Belçika ekibine kiralık transferi kesinleşti ve Victor Nelsson'un lisansı çıktı. Hatayspor maçında savunmada Victor Nelsson Luyindama ikilisini izleyeceğiz. Tabii ki Randers rövanşında Nelsson tıpkı Cicaldau gibi statüye takıldığı için yine Alpaslan Luyindama. Marcao rövanşta oynama hakkına sahip çünkü kart cezası yok Randers'a karşı ama ben Fatih Hoca'nın o 8 maçlık cezasının sonuna kadar Marcao'yu Avrupa'da bu işin içine katarak bir süre kadro dışı kalacağını tahmin ediyorum.
Hemen şunu da sorayım. Hatayspor maçı özelinde Nelsson Luyindama ikilisini izleyeceğiz gibi görünüyor. Peki onun dışında Galatasaray kadrosunda bir sürpriz beklentim var mı? Diagne, Mustafa Muhammed, Falcao Galatasaray'ın golcüleri, özellikle Randers maçında hoca Fatih Terim Mustafa Muhammed'le başlayıp sonradan oyuna Falcao'yu almıştı. Acaba bu maç için mi Diagne bekletildi?
Hücum hattı ve orta saha kurgusu için de aynı zamanda Galatasaray'ın neler söylersin?
Şimdi forvetle ilgili şu bilgileri verelim Ceyda. Bence önemli, kayda değer. Falcao'nun sözleşmesinde özel bir madde var. 5 milyon euro garanti parası var Falcao'nun ama 1.6 milyon euro ciddi performans bonusları. Açalım. 5 maçta ilk 11'de sahaya çıkarsa 500 bin euro. Yani Falcao PSV maçından beri düzenli ilk 11'de oynatılsa Galatasaray bir 500 bin euro daha mali yükün altına girecekti. 3 maçta sonradan oyuna girdi. Bu anlamda da Galatasaray için mali risk ortadan kalktı diyebiliriz ve Falcao ile yollar bir şekilde ayrılmaya çalışacak. Artı Falcao'nun böyle oynaması da bir anlamda o sakatlık haberlerini doğrulamıyor, öyle söyleyelim. En azından oyuncunun transferi için eli güçleniyor diyebiliriz. Fatih Terim'in şu aşamada ilk forveti Diagne. Randers deplasmanında niye yoktu Danimarka'da playoff'ta? Çünkü 12 günde 4 maç, 3 günde bir maç oynayan Galatasaray'da Fatih Terim bazı oyuncuları ekonomik kullanmak istedi ve Feghouli ile Diagne'yi Randers deplasmanında dinlendirdi. Ben ama Hatayspor maçına tekrar ilk 11'e 2 oyuncu dönmesini bekliyorum. Artı bir isim daha kadroya dönecek. Cicaldau Avrupa'da statüye takılıyordu. Yani Taylan, Berkan, Cicaldau'lu bir orta saha, Feghouli, Kerem, Diagne'li bir hücum hattı Hatayspor'a karşı bekliyorum. Mustafa Muhammed yine kulübeye dönüyor.
Son olarak şunu da sormak istiyorum ki o da Feghouli'nin durumu ve geleceği. Galatasaray Başkanı Burak Elmas, Falcao ve Feghouli'den kendilerine kulüp bulmalarını istediğini söylemişti. Ardından Feghouli takıma döndü. Performansı gerçek ki şunu gösteriyor. Bu takımın en yetenekli futbolcularından biri Feghouli. Şimdi yeni sözleşme konusunda çalışmaları olduğu söyleniyor yönetimin. Sözleşmeyi uzatıp ücretinde, maaşında %50 indirime gitmesi yönünde.
İç transferde benim aldığım istihbaratlar Luyindama ile yeni bir anlaşma yapıldığı yönünde. Onu da açalım. Malum Marcao'nun yumruk olayı, 8 maç cezası ve lige dönüşü Ekim ayının son haftası. Beşiktaş derbisi 10. hafta. Bu periyoda kadar da Galatasaray Nelson Alparslan'la birlikte Luyindama da bu havuzun içinde olacak ki muhtemelen ilk 11 çıkacak. Luyindama ile 3 yıllık yeni anlaşma yapılıyor çünkü oyuncunun sözleşmesi sezon sonu bitiyordu. Feghouli ile ilgili benim bir istihbaratım yok ama tabii ki tartışmaya açık, üzerine düşünülmesi gereken bir konu. Şunu çok iyi biliyorum Ceyda. Takımın seyahatlerinde vücut dili çok iyi artık Feghouli'nin. O oynamaya başladığı için, yani Fatih Terim tarafından o şans verildiği için kendini değerli hissetmeye de başladı. Artı Burak Elmas yönetimi 4 oyuncuyla görüşme yapmıştı. Maliyetleriniz yüksek kulüp bulmanızı istiyoruz diye. Bu talebe en olumsuz bakan oyuncuydu Feghouli. Feghouli Türkiye'de, İstanbul'da yaşamayı çok seviyor. Kuzey Afrikalı Müslüman bir oyuncu ki gelirken de sözleşmesinde sadece Körfez ülkelerine geçerli bir opsiyon koydurmuştu ama nihayetinde o teklifi gelmedi. Artı şu an Galatasaray'da kazandığı para da 3.8 milyon euro. Performans bonusu desek 4.5 milyon euro. Ben bu parayı Galatasaray'dan başka bir takımın Feghouli ödeyeceğini düşünmüyorum. Fatih Terim de doğru olanı yapıyor. Oyuncusundan bir şekilde yararlanıyor ve sana katılıyorum. A sınıf kalite bir oyuncu Feghouli. Hücum hattındaki orta sahadaki isimleri kıyasladığımda etrafına genç, dinamik oyuncuları serpiştirirseniz Feghouli'den verim alırsınız. Şu aşamada kalacak gibi gözüküyor ama sözleşme uzatma ile ilgili benim bir istihbaratım yok şu an için. Benim istihbaratlarım Luyindama ile 3 yıllık yeni anlaşma yapıldığı yönünde.